Can Armando Güner, Galatasaray ve Fenerbahçe arasında transfer derbisine neden olmuştu. Can Armando Güner için Galatasaray cephesi anlaştık diyor. Fenerbahçe tarafı ise planımız hazır, cevap bekliyoruz diyerek takibini sürdürüyordu. Öte yandan oyuncunun menajeri Mehmet Eser, Galatasaray ile anlaştıklarını belirtmişti. Galatasaray öne geçti. Can Armando Güner, Abdullah Kavukcu'yu takibe aldı. Bu durum Galatasaray'ın transferi bitirdi yorumlarına neden oldu. İddialara göre, Galatasaray, kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan genç oyuncuyla yaz dönemi için anlaşmaya vardı. Ocak ayında geliyor. Galatasaray yönetimi, Can Armando Güner'in devre arası transfer döneminde takıma katılması için Borussia Mönchengladbach'la görüşmelere devam ediyor. Borussia Mönchengladbach'la anlaşma sağlanırsa Can Armando Güner, Ocak ayında Galatasaray'a katılacak.